Son aşamaya geldik. Ben bu arada 2 tane ekmek yaptım. Yani 2 hamur hazırladım. Çünkü bazen madem fırını yakıyorum bari 2 ekmek çıkarayım diyorum. Önce bunu yapıyoruz. Biraz un hafif. Şimdi son haline vereceğiz ve sepete koyacağız. Sepetimi de bolca unluyorum. Çünkü eğer unlamazsanız tam çıkaracağınız zaman sepete yapışıyor hamur ve biraz sıkıntı oluyor. Onu da ileride göreceğiz. Şimdi hamura son şeklini veriyorum. Son bir katlama yapacağım. Size gönderdiğim dosyada da bu vardı. Bu çok meşhur bir katlama. Herkes bu şekilde katlıyor. Spatula olursa her şey çok kolay olur. Onun için bir an önce bir spatula edinmeniz.